Cringe bir kız oldum değil mi? Evdeki eşitsizliği görüyorsunuz değil mi? Böyle özlem gidereceğim kendisiyle. Çiçeğim. Nasıl oldu bu?
Olmadı. Sonra çocuğun ama.
Bu da benden size bir ipucu olsun. beş Kasım. beş Kasım. <laughs> beş Kasım Cuma gününden herkese selamlar. Türkücü gibi kollarımı açarak başladığımı ben de kendimi kamerada görünce fark ettim. Ama bir sorun yok. Türküleri de türkücüleri de severiz. Ay, cringe bir kız oldum değil mi? Neyse. Neyse. E, mutluyum çünkü sabahın köründe uyandım. Ve ben e, Instagram'a on günde on basit e, yılbaşı tarifi serisi. Evet aynen on günde on basit yılbaşı tarifi serisine başladım. Üçüncü bölümünü çektim. Çünkü bugün akşam yayınlayacağım ve stoklamamıştım videolarımı. O yüzden <laughs> sabah sekizinde kalktım. Meze yedim. Ama bir güzel oldu bakın. Bakın. Kendi yaptığım mezeyi de durduramadım yani yemekten kendime. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum, yalan yok. Daha önce farklı varyasyonlarını yaptığım bir mezeydi ama bu yılbaşı konseptli olanı ilk defa yaptım. Köz biberli. Harika. Bu arada daha videonun başından Instagram adresimi şuraya, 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 şuraya bırakıyorum. Sedef Bolat'ın sessiz harfleriyle. Mümtaz burada oyun oynuyor ama. Sedef Bolat'ın sessiz harfleriyle, yani S D F B L T olarak beni Instagram'da bulabilirsiniz. Daha çok yemek üzerine bir hesap Instagram hesabım. Hem lifestyle hem yemek üzerine içeriklerle beni orada bulabilirsiniz. Küçük bir telefon arası. Ne, ne diyordum unuttum. Her neyse. Evet, ben buradayım ve hoş geldim. E, şu tipimi açıklayayım hemen e, o video için, yani video serisi için şu tatlı tacım ile e, çekimlerimi yapıyorum. Ve şimdi de makyaj yapacağım için tacımla kaldım. Bugün güzel bir gün. Çünkü bugün Eminönü'ne gidiyoruz. Kardeşim ile birlikte Eminönü'ne gidip hem biraz yılbaşı alışverişi yapacağız, hem de böyle birazcık akşama kuzenimizin doğum günü var. Ona bir hediye bakacağız. Biraz böyle kardeşimle hafta içi gezmeyi özlemişim. Böyle özlem gidereceğim kendisiyle. Yani dün akşam da bendeydi, yemekteydi ama böyle dışarıda gezmek bir farklı oluyor. Bir yemek yeriz diye düşünüyoruz öncelikle. Sonra güzelce gideriz Eminönü'ne, böyle hanları gezeriz. İşte Şarkhan'a gideceğim. Kendisini de Börülcem'den duymuştum. Yani Görümcem'den duymuştum. Oraya gideceğim ve orada böyle şey bakacağım. Ee, televizyon ünitemin, ya televizyon sehpası mı deniyor buna? Televizyon sehpasının önüne çam ağacı dalları bakacağım. Belki orada bulurum. Orada güzel farklı çiçekler varmış çünkü. Öyle duydum işte. Güzel bir çarşı gezmesi yapacağız bugün. Daha sonra tekrar bu tarafa geleceğiz. Akşam da kuzenimizin doğum günü var. Kuzenimizin doğum günü kutlamaya gideceğiz. Gayet sosyal bir hayat gördüğünüz gibi.
Bu vlog bugün burada biter mi? Yani bugün biter mi bilmiyorum. Ya iki gün yaparım ya bir gün yaparım. O birazcık çektiklerime göre değişir. Bu arada artık bana şey diyorlar, videonun başında söyle diyorlar. Çünkü ben sonunu genelde manzarayla falan kapatıyorum bildiğiniz gibi. Şöyle, eğer ki kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videomu daha izlemeden beğenirseniz çok güzel olur. Bir yorumunuz olursa da olumlu olumsuz alta yorumunuzu bırakabilirsiniz. Ama abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bu arada beni ilk defa görüyorsan ve buraya kadar izlediysen ben Sedef Bolat Özkan. İstanbul'da yaşıyorum. on senelik marka iletişim kariyerime ara verdiğim bir dönemdeyim. Daha çok evde takılıyorum, yemek yapıyorum, İstanbul'u geziyorum ya da farklı şehirlere gitmeye çalışıyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Hoş geldin. Şimdi hemen makyajıma başlıyorum. Bir bazımı yapayım. Sonra size yeni aldığım birkaç ürünü göstereceğim. Ben ve makyaj ürünü göstermek. Ben şok. Makyajımı biraz yoğun yapacağım çünkü akşama da kalmasını istiyorum. Biraz fazla mı sürdüm ne? Ama neyse ki parlıyoruz. Güzel oluyor. Bu arada cildime uyanır uyanmaz sabah leke giderici serumumu sürdüm. Üzerine nemlendiricimi sürdüm. Üzerine de elli S P F güneş kremimi sürdüm. Çünkü dışarıda olacağım tüm gün. Dışarıda olmasam bile bugün hava güneşli, yine de sürerdim. Haberiniz olsun. Siz de sürün. Zaten esmerim, çok aşırı derecede böyle lekeye yatkın bir cildim var. O yüzden elimden geldiğince korumaya çalışıyorum kendisini. Ya ben bunu sanırım elimle dağıtacağım ya. Çünkü fırçayla dağıttığım bana çok hmm, cildim yiyemiyormuş gibi geldi. Yani göz, göz altında böyle çok kalmıyormuş gibi geldi. O da benim hoşuma gitmedi. Bence oldu bu. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada normalde hiç makyaj yapmazdım. Ya ben ama şöyle bir şey. Ben hiç yapmadığımı zannediyordum. Sonra üniversiteden arkadaşım geldi ve üniversite fotoğraflarımıza bakarken ben bir şok geçirdim. Bildiğiniz eyeliner ve kırmızı rujla okula gidiyormuşum bir ara, biliyor musunuz? Neyse. Ama sonra iş hayatında falan yapmıyordum. Yani çok az makyaj yapan bir insandım. Sonra işte bu cilt bakımına falan başlayınca biraz ee, bu yüzümü güneşten nasıl korurum diye düşünürken ben şeyi fark ettim. Yani insanlar hani kat kat sürdüğü için bence her şeyi güneşten de gayet güzel korunabiliyorlar. Yani tabii ki de bu nemlendirici serumu üzerine güneş kremi sonrası bir şey. Ee, ve bu çoğu zaten şeyde de e, fondötende vesaire onlarda da birazcık güneş koruyucu varmış. Ben bilmiyordum. Mesela bilmiyordum böyle şeyleri. İşte sonra ben dedim ki e, tabii ki de yani düşününce katman katman bir şey oluyor yüzünde. Face and Body bu arada bence, bence. Yıllar sonra ya da bir süre sonra M A C bana sponsor olur mu acaba?
Keşke öyle bir şey olsa. Ne güzel olur. Neyse, hayaller, hayatlar. Ee, Face and Body bence böyle çok şey, hiçbir şey yokmuş gibi gösteriyor zaten. Sadece birazcık aydınlatıyor cildi. Aşırı derecede kapatıcı özelliği olan bir ürün değil. Ben de seviyorum bunu. O yüzden de onu mesela devamlı kullanmaya başladım yani. Hani tabii ki de markete giderken falan sürecek kadar çılgın değilim. Ama genelde sürüyorum artık. Dışarı falan çıktığımda. Evet. Şimdi Cream and Co'dan, Cream Co, Cream and Co değil, Cream Co'dan neler aldım? Bir adet, önce ne göstereyim? Şöyle üç parça ürün aldım. dört parça. <laughs> Şöyle dört parça ürün aldım. İki tane lip balm aldım. Bir tane glow tint aldım. Bir tane de çift bazlı temizleyici aldım. Şimdi bunları aslında benim almamın sebebi makyaj malzemelerim azaldı biraz. Şey alacaktım. Black Honey alacaktım. Ne alakası varsa gittim. Bundan şu Black Cherry'i aldım. Şimdi ben bunu açtım tabii ki de. Açmadım değil. Bunları açtım ben. Ee, güzel bir marka bence. Ama ben ne mana hiç bilmiyorum gerçekten. Black Honey'nin muadilidir diye aldım. Bu arada çok uygunlar. Şunlar yüz doksan dokuz lira. Şunlar. Bu da öyle bir şey galiba. Ya ben bu dördüne toplam altı yüz yirmi yedi lira mı ne verdim? Bence fiyat performans aşırı iyi bir marka. Açtım. Size önünüze tekrar açıyorum. Ee, tebrik yani. Bir şey diyemiyorum. Ama tabii ki de muadili değil. Şu neydi bunun adı? Hangisi? Ee, Black Cherry, Black Honey'nin muadili değil ama güzel yani. Uygun fiyatlı aldığımızı sürelim bakalım. Ben bunu allık olarak kullanıyorum sadece. Abartır ya allığı. Ben bu sıyırarak sürdüğüm için biraz abartma hakkını kendimde görüyorum. Benim böyle bir hakkım var. Bu kanal benim olduğu için abartma hakkım var. Bakın. Güzel duruyor değil mi? Çok doğal durmuyor mu ya? Bu arada kendime baktığım için göz göze gelmiyor olabiliriz. Yani kendime bakmıyormuş gibi görünüyor olabilirim. Bence çok doğal. Ben bunu çok beğendim. Sonra kutuları atabilirim artık. Şimdi biri cupcake, biri de Black Cherry. İkisini de göstereceğim. <laughs> Birinin altı dudağıma, birinin üstü dudağıma. Güzel dağıttım ama makyajımı dağıtmışım. Şu cupcake olan. Bu böyle cookie gibi kokuyor. Bence bu cupcake gibi değil de böyle deniz tuzu cookie gibi kokuyor. Ben de hiç makyaj yapamam ama. Güzel. Sedef bunu beğendi. Şimdi bir de bunu.
Ay. Daha sürmeden taşırdım. Bakın bu daha koyu, bu daha açık. Ben hepsini şuna tamamlayacağım. Beğendim. Çantaya atılır. Tatile götürülür. Bir de minikler ya, ben bu tatile bunlarla giderim. Bir de şöyle, bunu hiç açmadım. Çünkü daha kullanmadım. Bu kaç milim ya? Ben bunu büyük mü almışım? Hii, bu çok büyük bir şey. Bunun küçüğü var mı acaba? Ya ben bunu tatile giderken çift bazlı değil mi? Ben doğru şeye mi bakıyorum şu anda ya? Evet, çift aşamalı. Çift bazlı değil, çift aşamalı temizlik sağlayan bir krem. Aldım ki tatilde hani hem işte bu yağlı olanı, hem toniği, hem e, temizleme jelini falan götürmeyeyim. Hepsini bu halleder diye ama çok büyük almışım. Kutuya koyarım, öyle götürürüm. Bunu da kullandıktan sonra deneyimlerimi yazarım. Fark ettiyseniz kaşlarımı sabitlemedim. Kaş sabitleyicim bitti. Almam lazım. Evet. Şimdi ben bir üstümü giyineyim geleyim. Hemen size kombinimi göstereyim. Yazlık bir Massimo. Ee, altına siyah kilotlu çorap giydim. Şaka değil. Üstüm bu Soup'tan aldım. Yeni indirimden aldım bunu. Bir de bunun koyu yeşilini aldım. Şu üstüm her zamanki gibi Uniqlo. Uniqlo'nun beyaz normal basic tişörtlerinden şöyle. Ee, bunu da şöyle giyiyorum. Ters giyiyorum ki böyle normalde boynumuzun arkasına gelen kısmı daha yüksek oluyor. Bu şekilde de önden görünebiliyor. Bu da benden size bir ipucu olsun. Tişörtlerinizi, yani Defacto'da denedim. Aynı şekilde oldu. Tişörtlerimizin arkası bir tık daha yüksek olduğu için böyle kazak altına falan giyerken ters giyerseniz, yani arkası öne gelecek şekilde giyerseniz, bakın şöyle çok rahat görünüyorlar. O zaman artık çıkalım. Biraz da gerçekleri görelim mi? Bakın mutfak şu halde çıkıyorum. Ve mesela şimdi bütün gün mutfağı o halde bıraktığımı düşüneceğim, biliyor musunuz? Bütün gün mutfak öyle kaldı diye düşüneceğim. <laughs> Temizlik yaptığım için onlar da dün böyle bıraktım. Çünkü ya yarın bir gün yine robota sildireceğim için ortalığı yukarıda kalsınlar. Her defasında kaldırıp indirmeyelim. Yemek yiyeceğimiz zaman ya da bir geleceğimiz zaman indiririz. Daha mantıklı. E son bir çocuğumu da göstereyim ve çıkalım o zaman. İşte dünya güzeli, dünya güzeli, dünya güzeli, dünya güzeli. Canavar kızla buluştum. Canavar kadın.
Ben miyim o? Prenses.
<laughs> Babasının prensesi misin?
Evet, babasının minik prensesiyim.
Ben büyük fare.
Sen, sen büyük abla.
<laughs> Evdeki eşitsizliği görüyorsunuz değil mi?
Ama ben çok mükemmel bir insan olduğum için haklılar bence.
Babasının büyük faresi, minik prensesi.
Üsküdar'a geldik şimdi. Hmm, Üsküdar mı? <laughs> Hiç <laughs> Eminönü'ne geldik.
<laughs> Evet.
Çünkü Üsküdar iskelesinin önündeyim galiba, o yüzden Üsküdar dedim. Pardon.
Zaten bence çok benziyor ki.
Yok, Kadıköy iskelesinin önündeyim. Ya hayatım yalan. Boş verin. Evet. Yani tek bir kelime doğru değil şu anda. E, şimdi yemek yemeye gideceğiz ve sanırım Pandeli'ye gideceğiz. Değil mi?
Oraya gidelim bence. Çok beğendim oranın şeyini.
Pandeli'ye gideceğiz gibi.
Dönerini, yemeğini, her şeyini.
Döner var mı ama emin değilim.
Yoksa da yeriz.
Ee, şey falan yeriz.
Atam seviyorsa oradaki her şeyi yeriz. Pırasa bile yeriz.
Evet. Atatürk için gidiyoruz. Derin, derin, derin. <laughs>
Aldım başrol.
Ay çok otantik ya. Ben ilk defa geldiğim için biraz heyecanlıyım. Seden de ilk defa geliyor gerçi. Şöyle güzel bir girişi var. Ve çok açız. <laughs> Ne istiyorsun?
Hepsini, hepsini, hepsini. Daha bakmadım.
Şöyle bize iki kişilik bir masaya oturttular. Salatamızı yedik. Salatamızı yerken yemeklerimiz geldi. Burası aşırı sesli. Ee, yemeklerden umutluyuz ama. Evet. Şimdi onları göstereyim size. Şöyle döner istedik. Bildiğiniz döner. Bir de kuzu etli hünkâr beğendi. Patlıcan değil mi arkasındaki? Evet. Evet.
Beleş kahve.
Kuru kahveci Mehmet Efendi'nin böyle hemen yanında minik bir stand kurmuşlar ve şu an bedava Türk kahvelerimizi içiyoruz.
Ve Türk kahvesi için ölüyorken içiyoruz yani.
Evet, şanslı mıyız? İyi insanız.
Çok iyi insanız. Var ya.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun.
Geldik.
Ay, bu arada
Hemen sizi geceye alıyorum. E, Ala Meyhane'ye geldik Kadıköy'de. Kuzenimizin doğum günü için. Şimdi onu bekliyoruz. Bu kız çocuğuyla geldi. Çağdaşçığım da e, arabayı park ediyor. Kendisi Ulaştırma Bakanı olduğu için evet.
Komiklikler.
Komiklikler ve şakalar. Böyle bir hayat. Kim geldi?
Çiçeği.
Çiçeğim.
Hemen böyle yapıyorum.
Evet ben. Çiçek evet.
Bir ta, Taksim dayı.
Ama doğum günü kızı ve kocası hala yok.
Heyecanlı bir bekleyiş.
Ve yine açız.
Burası da ilginç bir yermiş ha.
Aa, şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama neyse doğum günü kızı geldi sonra. Pandeliyi sonra anlatacağım.
Nasıl oldu bu?
Kocası da geldi.
He, vlog mu?
Vlog tabii ki de.
Otuz üç oldu. Sedef dudaklarımı çekti. Neyi? Dudaklarımı. Aa, kestaneyi kim düşündü?
Seden.
Neden? Kestaneyi kim düşündü? Kestaneyi çok severim. Allah'ım bu masada olan, benimle olan herkes hayat boyu sağlıklı.
Dilek dile.
Olmayanları da kapsayan.
Hayat boyu sağlıklı olma halleri devam etsin.
Olmayanları da kapsayan.
Hayat boyu mutluluğu ve huzuru tercih etsin. Huzurlu olsunlar, mutluluğu tercih etsinler.
Siz tercih etmiyorsunuz öncelikle huzuru.
Ve bereket kapıları hep açık olsun. Hep cepleri parayla dolsun. Allah'ım.
Amin.
Her sene kestaneli doğum günleri kutlayalım. Ve siz de dahil. Siz de. Kardeşim, ailem de dahil. Annem de dahil. Ya çok mutlu oldum. Şöyle bırakayım.
altı Aralık Pazar gününden herkese selamlar. Biz Çağdaşçığım ile birlikte sabahın köründe yollara düştük. Yani gece üç buçukta uyuduk. Şu an saat sekiz buçuk. Bizim için sabahın körü henüz. Önce gittik Kadıköy'den arabamızı aldık. Çünkü dün alkollü sürmek istemediğimiz için tabii ki de doğal olarak trafiğe alkollü çıkmadığımız için e, arabamızı otoparkta bırakmıştık. Bugün de arabayı aldık. Şimdi Beşiktaş'a gidiyoruz. E, Beşiktaş'ta Çağdaş tıraş olacak. Saçlarını falan kestirecek. E, bugün de çok birlikte günümüz yok diye, yani çok fazla zamanımız olmayacak diye hafta sonu Çağdaş yurt dışında olacağı için böyle sabah bir kahve içelim, birazcık takılalım dedik. Ve normalde ben zaten Çağdaş'ın e, tıraşına, yani berberine gidiyorum.
Evet, her ay.
Her ay Çağdaş'la birlikte berbere gidiyorum. Çok saçma bir şey ama böyle bir ritüelimiz var bizim nedense. Hiç bilmiyorum nedenini. Aslında daha sonra Beşiktaş'a takıldığımız için böyle bir ritüelimiz var.
Bir de benim berberimi çok seviyorsun.
Evet, bir de Çağdaş'ın berberini seviyorum yani, tatlı birisi. Böyle. Şimdi gidiyoruz. Evet, ben Çağdaş beklerken edit yaparım diye düşünüyorum. Çünkü videoyu yarına yetiştirmem gerekiyor. Kendime bir söz verdim. Her pazar sabah gelecek diye. Ama geçen hafta öğleden sonra attım. Ama bu hafta sabah gelecek bence. Ben bunu yaparım diye düşünüyorum. Sence?
Kesinlikle.
Yüzüm gözüm şişmiş bu arada. Çok fena. Uykumu alamadım galiba o yüzden. Birazdan köprüden geçeceğiz. Köprüden geçerken çekeceğim. Siz de dilek tutun. Çünkü köprüden geçerken dilek dilenir. Yine gratis batağına düşmüş biri. İndirim olunca her şey lazımmış gibi hissediyorum. Ve stokluyorum artık. Enflasyon kötü bir şey. Şampuan, saç kremi, bakım kremi, Çağdaş'ın şampuanı, pamuk. Yani her şeyi stokluyorum artık.
Ama güzel oluyor. Bitince yeni bir şey almamak, böyle ucuza aldığını düşünmek falan güzel. Az önce Çağdaşçığımı uğurladım. Böyle uzak bir yere gidince aklım çok kalıyor tabii ki de. Acaba hani sağ salim inebilecek mi? Sonra geri dönerken aynı şekilde. Ama yeni bir ülkeye gitmesi çok hoşuma gidiyor. Kendisine iyi yolculuklar diliyorum buradan. Ben de birazdan arkadaşıma gideceğim. Lise arkadaşıma gideceğim. Kendisi de İstanbul'da yaşıyor. Kendisi ve bebişi Niloş'umu göreceğim. dört yaşında olacak neredeyse ama benim için hala minnak bir bebek. Ee, gitmeden şöyle bir tane kara buğday patlağının üzerine dün yaptığım mezeden koydum. Çok güzel. Yani o kadar güzel ki. <laughs> Bir insan nasıl kendi yaptığı yemeği bu kadar beğenir ya? Size çok kısa dünkü Pandeli'den bahsetmek istiyorum. Bir de alışverişimizden bahsetmek istiyorum. Pandeli'nin yemekleri güzeldi. Ama yani çok daha güzel dönerler var. İstanbul'da da var. Farklı şehirlerde de var. Sadece sanki oranın özelliği böyle full kuzuyla yapıyorlar sanırım her şeyi. Hani kuzu külbastı mı? Külbastıydı galiba. Altında patlıcan olan yemek, unuttum adını şu anda ama söylüyorum zaten. Patlıcanı inanılmaz harikaydı. Kuzu da çok güzeldi bu arada ama ben ve Seden ikimiz de böyle kuzu sevmiyoruz. Yani biz dana eti dışında pek bir şey yemiyoruz et olarak, kırmızı et olarak. O yüzden bize birazcık ağır geldi. Ama bence kuzu seven bir insan bayılır. Atmosfer çok güzeldi. Full turist vardı. Tek Türk masa bizdik sanırım. Bir saat bir, bir buçuk gibi gittik sanırım. Çıkarken bayağı böyle merdivenlerde sıra vardı. Yani turistlerin çok tercih ettiği bir mekan. Güzeldi. Ama daha uyguna daha güzel dönerler yiyoruz. Bu bir gerçek. Dönerini bence yemeyin. Dışarıda bildiğiniz daha güzel bir dönercide yiyin. Bayramoğlu, İntiba falan çok daha güzel onlardan. Onu söyleyebilirim. Ama kuzu kül bastı diyeceğim. Kuzu beğendi. Kuzu etli beğendi. Beğendiydi sanırım. O güzeldi. Onu tavsiye ederim. Bir de ben e, orayı Instagram'da paylaştıktan sonra birkaç kişi bana şey yazdı. Patlıcanlı böreği varmış sanırım. O çok güzelmiş ama biz zaten iki ana yemek söylediğimiz için onu da yiyemedik. Bir daha gidersem o patlıcanlı böreğini merak ediyorum. Onu denerim. Çünkü beğendiğinin patlıcanına bayıldım. Harikaydı. Alışveriş için ise ben aradığım bu televizyon sehpasının önüne koymak istediğim çam dallarını. Dalları ya da böyle uzun çamlar oluyor ya, biliyorsunuzdur, süslüyorlar işte şöminenin üzerine, televizyonun önünü falan. Ya da bir kitaplıktır, e, büfedir, o tarz şeylerin üstüne serilen o dallardan bulamadım.
Ama onun dışında harika şeyler vardı. Ben Şarkhan'a ilk defa gittim. Ee, ben pek bilmiyorum böyle şeyleri. Hani evlenirken de bilmiyordum. Böyle nişanlanırken, evlenirken işte evi süslemek isteyenler, hediye almak isteyenler falan muhakkak gitmeli. Toplu alışveriş yapınca her şey inanılmaz uygun. Seden böyle birazcık toplu alışveriş yaptı. Onun aldığı şeyler bayağı uyguna geldi ve aynı şeyler mesela Kadıköy'de iki katı daha pahalı ve kalitede aynı. O yüzden bence bir gidilip bakılabilir. Hemen bana bakın. Minişe de bir hediye. Geldim şimdi arkadaşıma. Ve nedense taksiyle gelmek istedim bugün. Yarım saattir yoldayız. Ne mide kaldı ne başka bir şey. Ölüyorum ya. Yorgunluktan geberdim. Şu an dinleneceğim. Arkadaşıma geldim, dinleneceğim. Bana birazcık baksın, hizmet etsin. Çünkü çok kötüyüm. Kombinime bakın. Eşofmanlarımla geldim resmen. Kendi sürdüğü araba dışında arabaya binince midesi bulananlar beni çok iyi anlar. Öleceğim ya, öleceğim yani. Şuna acilen bakar mısınız? Acilen! Küçük prensese bakar mısınız? Ya ne yapıyorsun? Göki bana kıymalı makarna, salata, peynir tabağı ve şarap hazırlamış. Şimdi şurada Niloş'un yemeği. Hemen şuna bakın. Ne kadar sağlıklı bir çocuk. Bu da onun salatası. Roka sevmiyormuş.
Perşembe mi? E, okula deniz kızı kostümünü.
Evet.
Şimdi haftaya Perşembe Niloş'un doğum günü mü?
Evet. Bu bak bu, bu bunu giyecek.
Evet ama evet evet ama evet ama sonra değil, sonraki gün ama so, cumadan sonraki gün benim doğum günüm ama o gün de okul olmayacağı için doğum günümü perşembe günü okul.
Evet.
Okul.
Peki sen kaç yaşında oldun?
Hayır, kaç yaşında?
Kaç yaşında? Şu an kaç yaşındasın? Üç. Doğum gününde kaç yaşında olacaksın? Söyle bakayım sesli.
Dört.
Vay, resmen büyüdün Niloş.
Sonra, sonra beş olacağım. Beşte dişlerim dökülecek artık.
<laughs>
Altıda da dökülebilir, beşte de.
Tamam. Çocuk. Evime geldim. Hemen girer girmez ağacımın ışıklarını yaktım. Daha sonra hemencecik eşofmanlarımı giydim.
Elimi yüzümü yıkadım. Bir cilt bakımı yaptım. Cilt bakımı dediğimde iki üç aşamalı akşam rutinim. Şu dünyanın en basic şeyi. Ama keşke yani birazcık daha e, profesyonel bir YouTuber adayı olup bu rutini sizinle de paylaşmış olsaydım çok güzel olurdu. Ama sonradan aklıma geldi. Yavaş yavaş bunlar da olacak eminim. Bunlar aklıma gelecek yavaş yavaş. Birden öyle hızlıca olmaz her şey. Ben henüz daha acemi bir YouTuber adayıyım. Lütfen. Lütfen kendimi hatırlatma. Şimdi yarın sabaha bu vlogu yetiştirmek için oturacağım. Bugünü editleyeceğim. Allah'tan dünü sabah tamamlamıştım. Şimdi de kalan günü, yani bugünü editleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim. Sabah da sizinle paylaşacağım. Bunu umut ediyorum. Umarım yapabilirim. Öncelikle zaten videonun başına söylemiştim. Ama bence bir kere daha söyleyebilirim. Sorun değil. Videomu sonuna kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz bir like atmayı, olumlu ya da olumsuz bir yorumunuz olursa da alta bırakmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.